Merhaba arkadaşlar, ben din kültürü öğretmeni Merve. Size T Y T sınavında çıkmış e, ve çıkması ihtimal olan kavramlardan bahsedeceğim. E, bu sayfayı, yani anlatacağım e, konuları videonun altına da ekleyeceğim. Oradan indirip e, dosyanıza koyabilirsiniz. Şimdi e, biliyorsunuz ki kitaplarımızda çok fazla kavram var. Ama bazı kavramlara ÖSYM çok dikkat ediyor. Bazen bazılarını çok fazla soruyor. Zaten o çok so- sorduğu kavramların yanına ekstra bir yıldız attım. Ne yapmışım? Yıldızları attım. Yanında yıldız olmayanları da bir kere sormuş. Başlayalım. Ne dedik? ÖSYM sordu. Yine sorar, dikkat et. İlk başta ne var? Fıtrat, fıtri. Yaratılış, doğuştan gelen Allah inancı. Diyoruz ya biz, fıtratımda varmış. Yani ben doğuştan beri o özelliği taşıyorum. Ne yapıyorum? Ben normalde Allah inancını öğrenmesem bile o inançla dünyaya geliyorum ve bir şekilde ben Allah'ı yine bulabilirim. Buna en güzel örnek Hazreti İbrahim'dir. Hazreti İbrahim ne yapıyor? Onun döneminde putları tapıyorlardı ve kendisi arayış içerisindeydi. Arayarak ne yaptı? Allah'ı buldu. Sonra şu iki kavram isim benzerliğinden dolayı çok karıştırılır. Diyor ki ihsan. İhsan bir davranışı en güzel biçimde yapmak, Allah'ı görüyormuşçasına davranmaktır. Şimdi ben bunu çizim yaparak göstermek istiyorum. Şimdi imanın biliyorsunuz ki üç boyutu var. Diyor ki en içte, yani ilk yaptığımız e, aşamamız ibadet boyutudur. Onun üstünde iman boyutu vardır. En üstte de ihsan boyutu vardır. Kişi önce Müslümanım der, ibadet etmeye başlar ve Müslüman olur. Daha sonra kalbine o iman dolar. Artık e, diliyle söylediği şeye inanmaya başlar ve mümin olur. Daha sonra da o kişi ister birileri olsun, ister olmasın, ister işte e, kalabalık bir yer olsun, isterse tek başına olsun. O kişi günah işlemekten kaçınır. Bu kişiye de muhsin denir. İmanın, yani dindeki insanların en üst mertebesi ihsandır.
O zaman ben ihsan dediğimde ne diyeceğim? Bir davranışı en güzel biçimde yapmak. Yani gösteriş olsun diye değil, insanlar bilsin sevsin diye değil. Ben Allah rızası için ve kendim için yapıyorum. İhlas ne demektir? Samimi ve içten davranmak. Ne yapıyorum? İbadetlerimi yaparken samimi oluyorum. Davranışlarımda samimi oluyorum. Yani sırf insanlara gösteriş olsun diye yapmıyorum. Zaten buraya ne demişiz? Riya zıttıdır. Riyayı birazdan açıklayacağız ama gösteriş yapmak anlamındadır. Asabiyet dediğimizde asabiyet kavramı bizim Türkçe'de kullandığımız kavramla aynı değil. Asabiyet Arapçada asabe diye bir kavram var. Asabe. Asabe dediğimiz kavram nesil, nesep demektir. Nesep. Yani akraba bağı. İnsanların akraba bağıyla birbirlerine bağlı olması, birlik olması. Yani şöyle düşünün. Benim, benim amcamın oğlu haklı olsun, haksız olsun. Benim amcamın oğlu olduğu için ben onun arkasındayım düşüncesine asabiyet denir. Yani bir açıdan iyi olsa da bir açıdan da kötü. Çünkü haklı da olsa, haksız da olsa arkasında duruyor. Daha sonra mesela ÖSYM'nin en sevdiği kavramlardan biri fasık. Metinlerde çok geçer. Fasık kişi diyor. Fasık dediğimiz kişi ne mümindir ne de kafir. İkisinin arasında nedir? Günahkar kişi. Fasık, günahkar kişi. Şimdi mahremiyet kelimesini çok duymuşuzdur ama nedir? Tam olarak e, anlamamış olabiliriz. Mahremiyet dediğimiz şey insanın kişisel alanının dokunulmazlığıdır, gizliliktir. Yani bana özel, bana ait olan şeylerdir, bilgilerdir diyebiliriz. Daha sonra gıybet kelimesini hem şıklarda hem de metnin içinde çok fazla sordu ÖSYM. O yüzden buna özellikle dikkat edelim. Ne diyor? Bir kimsenin ayıbını arkasından söylemek veya aleyhine konuşmak. Yani bir kişinin arkasından konuşmak, onun hoşlanmayacağı şekilde konuşmak. İyi şeyleri kastetmiyoruz. Onun hoşuna gidecek şeyleri kastetmiyoruz. Arkasından hoşuna gitmeyen e, şeyler söylemek. Yok ben yüzüne de söylerim. Aslında bu da gıybet olur. Yani sonuçta ben o kişinin e, hoşuna gitmeyecek e, davranış sergiliyorum. O yüzden ben buna ne derim? Gıybet. Zan kelimesi. Zan dediğimiz şey yine defalarca sorulmuş. E, şüpheli bilgi anlamındadır. Zannettim deriz mesela. Zannettim. Yani öyle sandım. Gerçeği öyleymiş gibi zannettim. Buradan aklımıza kalabilir. Zannettim.
Geldik ÖSYM'nin en sevdiği kavramlardan biri yine taassup. Taassup nedir? Bağnazlık. Bir düşünceye körü körüne e, bağlanmak anlamındadır. Yani ben araştırmıyorum, e, oradan buradan duyduğum şekilde o bilgiye inanıyorum ve benim öğrendiğim kişi ya da artık grubum neyse o düşünceye inandığı için ben de inanıyorum, arkasında duruyorum. Ama hiç araştırmamışım. Biliyorsunuz ki e, bu Cumhuriyet döneminde en çok savaşılan, en çok önüne geçilmesi e, için uğraşılan düşünce buydu, taassupluk. Çünkü insanlar e, bir şeyi uydurmuşlar ve diğerleri de buna inanmış. Sonra da e, bu uğurda insanlar ölmeye başladılar tabii ki de. Sonra ne oldu? Bunun önüne geçilmeye çalışıldı. Zıttı neymiş? Müsamaha. Yani bazı şeyleri görmezden gelme, hoşgörülü olma anlamındadır. Şimdi tefsir kavramımız var. Tefsir, Kur'an-ı Kerim'i açıklamak, yorumlamak anlamındadır. Tefsir, Kur'an-ı Kerim'i açıklamak, yorumlamak. Yani şöyle düşünün. Kur'an-ı Kerim ayetleri gönderildi. Niçin gönderildi? Ne zaman gönderildi? Hangi olay sonrasında gönderildi? Bundan bizim çıkarmamız gereken dersler nelerdir? Bunları açıklayan kitaplara tefsir denir. Mesela Kur'an-ı Kerim bir kitap ya, tefsir kitabı sekiz, on, on iki e, kitap halinde olabiliyor. Gayb dediğimiz şey bilinmeyen alemdir. Gizli alem, yani Allah'ın bize bildirmediği alemlerdir. Ya mesela ben meleklerin bilgisine sahibim ama melekler nasıldır, cismi nedir bilmem. Daha sonra e, cinlerden bahsedilir, şeytandan bahsedilir ama ben bunları bilmem. Daha bilmediğim birçok alem vardır. Ben buna ne derim? Gayb derim. Mesela ÖSYM bunu da çok sevmiş. Vahiy kavramı zaten çok önemlidir. Ne diyor? Allah'ın Cebrail vasıtasıyla peygamberlere ulaştırdığı mesajlardır. Peygamberler ne yapıyor? Cebrail meleği aracılığıyla Allah'ın mesajlarını alıyor. Daha sonra da bu mesajları insanlara ulaştırıyor. Bakın burada da önemli bir kavram. Ona da ben ne diyorum? Tebliğ. Allah'tan aldığı mesajlara ben vahiy diyorum. Sonra peygamberin bu mesajları insanlara ulaştırmasına da tebliğ diyorum. Zaten tebligat dediğimiz şeyi biz Türkçe'de kullanıyoruz. Tebligat. Tebligat neydi? Önemli mesajların, önemli bilgilerin mektup yoluyla insanlara ulaştırılması. Ne yaptı peygamber? Allah'tan aldığı mesajları insanlara ulaştırdı. Evet. Üstteki kavrama da bakalım. Haslet. Diyor ki kişinin yaratılışından gelen özellikleri huyudur diyor.
Geldik buraya. Islah. Allah seni ıslah etsin diyoruz. Yani Allah seni düzeltsin, Allah senin yanlış olduğun yolu doğru yola döndürsün diyoruz. Yani düzeltmek, iyi hale getirmek. Peki bunun tersi nedir? Fesat. Fesat çıkarmak, yani bozmak, dağıtmak anlamındadır. Geldik israfa. İsrafı biliyoruz. Ama israfın ölçüsü nedir? Ee, bu birazcık karmaşa e, oluşturabiliyor tabii. Nedir israf? Örfün uygun gördüğü ölçülerin dışına çıkmak, aşırıya kaçmak anlamındadır. Nedir bu örf? Toplumumuzda e, israf hangi kavramla ölçülüyorsa buna israf denir. Yani dönemden döneme, e, toplumdan topluma değişiklik gösterilen bir şey bu. Ve insanın e, toplumsal statüsüne göre de değişen bir şeydir. Ama normal ihtiyacımın aşırısına kaçmak israftır. Bu şekilde düşünebiliriz. Evet, diğer kavramlara bakalım. Nedir bu haset? Haset etti diyoruz. Değil mi? Çekemedi, kıskandı. Kıskançlık. Bunu çok sevdi ÖSYM ve çok sordu. O yüzden dikkat edeceğiz. Şıklarda özellikle. Tevazuyu çoğumuz biliyoruzdur. Ama ne anlamına geldiğini e, karıştırıyor olabiliriz. Tevazu. Diyoruz ki mütevazı insan. Yani alçak gönüllü. Kendi itibar ve derecesini düşük görmek. Şimdi ne yapıyorum? Normalde e, daha böyle başarılı, daha üst mevkideyim. Ama insanlar beni övüyor. Sonra ben de e, alçak gönüllülük gösteriyorum. Orada ne yapmıyorum? Kibirlilik yapmıyorum. Zıttı neymiş? Kibir. Tevazunun zıttı kibir. Elem ne demek? Üzüntü, dert, keder anlamındadır. Elem, acı, üzüntü anlamında. Azaba geldiğimizde dünyada kötü işler yapanın ahirette karşılığını alması. Azap çekti. Bu e, cehennem azabı dediğimizde aklımıza sadece ateş gelmesin. Aşırı soğuklar da oluyor biliyorsunuz. E, ne diyor? Azabını, yani dünyada yaptığının karşılığını azap olarak ahirette çekecektir. Kibir ne demek? Yukarıda verdik zaten. Dedi ki kişinin kendini üstün görmesi. Zıttı da tevazudur. Bir kişi kendini üstün görmesi, yani normal potansiyelinin üstünde görmesine biz kibir diyoruz. Biz demiyoruz yani, gerçekte öyle. Riya ne demek? Riya, çıkar elde etmek için dindar gibi görünmek. Ne yapıyor? Gösteriş yapıyor. Ben sırf insanlar bana e, dindar desin diye, Müslüman desin diye, aa çok müminmiş desin diye ne yapıyorum? Gösteriş yapıyorum. Diyor ki herkesin içinde mesela, e, ben de kalkayım da şu namazı kılayım. Daha ezan okunmaya yeni başlamış mesela.
Ee, yapabilir mi böyle insanlar? Tabii ki de ezan okunurken namazını kılar. Ama bunu böyle herkese duyuracak şekilde yapıyorsa o kişi ne yapmış oldu? Riya yapmış oldu. Ya da mesela daha dini bilgileri yeni öğrenmiş ama insanları böyle bağıra bağıra ne yapıyor? Fetva veriyor. Dersler anlatıyor böyle daha hiç bilmeden. Geldik takvaya. Yine ÖSYM bu kavramı çok sever. Ne diyor? Rabbine karşı kulluk görevini yerine getirmek. Yani ben bir Müslüman olarak görevim neyse onu yerine getirmemdir. Bu tabii ki de ibadet kapsamında düşündüğümüzde ibadetlerimizi yerine getirmektir. Ama bizim sadece görevimiz ibadet etmek mi? Ben bir e, anne olarak, baba olarak görevim neyse onu yerine getirmek takvadır. Bir öğrenci olarak, bir e, ne olabilir? Çiftçi olarak, bir esnaf olarak benim görevim neyse bunu yerine getirmek de takvadır. Fıkıh, itikat. Bununla ilgili bir tane de soru çıkmıştı iki bin on yedi yılında. Ne diyoruz? Düşünce yorumu. Fıkıh dediğimiz ibadetlere en çok değinen düşünceler. İtikat dediğimizde inançla ilgili düşünceler. Yani şöyle düşünün. Fıkıh dünyadaki konuları, yani dünyada işimize yarayacak konuları ele alır. Namaz, oruç, hac, hac, zekat gibi. İtikat dediğimiz ise ahirette işimize yarayacak konuları ele alır. Mesela işte cennet, cehennem, büyük günah meselesi, bu gibi şeyleri ele alırlar. Bedevi diyoruz. Bedevi neymiş? Göçebe hayat yaşayan kişilere denir. Şimdi geldik iki tane kavram. İnsanlar ikiye ayrılır. Müslümanlar daha doğrusu. Bir taklidi imana sahip olanlar, bir de tahkiki imana sahip olanlar. Taklidi iman dediğimiz kişi, Türkçe'de de kullanıyoruz bu kavramı, taklit eden. Yani başkasından gördüğü gibi iman eden, uygulayan kişi. Yeni Müslüman olmuşlar, taklidi imana sahiptir. Ne yapıyorlar? Ee, insanlardan öncelikle görüyorlar, namaz kılıyorlar. İnsanlardan görerek oruç tutuyorlar, Kur'an okuyorlar. Yavaş yavaş artık o iman kalplerine yerleşiyor. Kalplerine yerleştirdikten sonra yani artık içselleştirmişler. Ben ona ne diyorum bu sefer? Tahkiki iman. Yani gerçek anlamda iman eden kişilerdir. Tahkiki iman. İkrar kavramımız var. Bu biraz zorlayabilir ama sınavda yine çıktı. Diyor ki kalbinde iman ettiğin şeyi söylemek. İkrar tekrarlamak anlamındadır. Yani kalbindekini diline dökmektir. Diyoruz ki ben Müslümanım. Şu an ben ne yaptım? İkrar ettim dinimi.
Ne diyoruz? Dil ile ikrar. Yani dilimle kalbimdeki şeyi söylemem. Az önce ne dedim? Ben Müslümanım dedim. Ne yapmış oldum? İkrar ettim. Bir de onun tasdik boyutu var. Tasdikname diyoruz değil mi? Mühür vuruluyor. Onaylanıyor yani. Ne yapıyoruz? Kalbimizle de tasdik ediyoruz, onaylıyoruz. Yani kalbimizde o imanı taşımamız da tasdiktir. O da kalp ile tasdik anlamında oluyor. Geldik ÖSYM yine çok sever aidiyet kavramı. Birkaç kez metinde geçti. Diyor ki bir yere, bir topluluğa, bir kişiye bağlı olma, ait olma. Yani ben o topluluğa ait olmam, bir kişiye ait olmam, onlardan biri olmam anlamındadır. İtidal dediğimiz şey orta yol. Evet, müsamaha direkt cevaptı zaten. Ee, müsamaha ne demektir? Hoş görme, görmezden gelme. Peygamber Efendimizin e, özelliklerinden hangisidir diye sormuştu sınavda. Müsamaha, bu aslında öğrencinin çok fazla zorlandığı bir kavr- e, soruydu. Çünkü müsamaha tam olarak nedir bilmiyorlar. Nedir? Hoş görme, görmezden gelme. Yani küçük kusurları görmezden gelme. Yanlış olan küçük şeyleri görmezden gelme. Her hatayı cezalandırmıyoruz değil mi? Zıttı da neymiş? Taassup. Taassuptan bahsettik. Yine geldik öğrencilerin en çok bildiği kavramlardan biri. Tevekkül. Ve yine önemlidir. Diyor ki bir işi yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakmak, teslim olmak. Bir gün Peygamber Efendimiz eşeğini ortalığa bırakan bir adamı görüyor. Daha sonra da diyor ki neden eşeğini ortada bırakıyorsun? Deve şeklinde geçen de var. Ee, diyor ki ben Allah'a tevekkül ettim. Sonra da diyor ki Peygamber Efendimiz sen eşeğini bağla sonra Allah'a tevekkül et. Yani sen elin, önce bir tedbirini al da daha sonra Allah'a tevekkül et. Bu şeye benziyor. Mesela öğrenciler ne yapıyor? Ders çalışmıyor çalışmıyor. Sonra kalbinin temizliğine güvenerekten ben Allah'a bırakıyorum, Allah'a güveniyorum diyerekten sınava giriyor. O şekilde olur mu? Çalışanla çalışmayan biri olur mu? Allah evet yardım eder ama Allah adaletlidir de. O yüzden e, emek verene verir, vermeyene vermez. <laughs> Evet, Salih Amel. Salih diye bir karakter vardı televizyonda. İyilik yapıyordu insanlara. Ee, oradan aklınızda kalabilir. Yani iyi, güzel davranış. Salih vardı ya, e, iki tane çocuk silahla oynuyordu. Daha sonra da e, kurşunu taş atarak e, yönünü değiştiriyordu.
İnternetten açıp izleyebilirsiniz. Ne yaptı? İyilik yaptı Salih. O zaman Salih iyi, e, güzel davranış anlamına gelir. Geldik musahipliğe. Musahiplik İslamiyet'ten beri var olan bir şey. Özellikle hicretten sonra e, muhacirle ensarın, işte e, ensarın muhacire evini açması. Ne yaptı? Yol kardeşi oldular. E, Aleviler de ne yaptılar? Bu düşünceden yola çıkarak musahipliği biraz daha kurumsallaştırdılar. E, ne yaptılar? İşte iki aile birbirinin din kardeşi, yol kardeşi oldu ve birbirlerine sahip çıktılar. Bu, an, bu anlayışa musahiplik deniliyor. Tevhid inancı yine en çok bildiğimiz kavramlardan biri ve ÖSYM çok sever. Ne diyor? Allah'ın varlığı ve birliği anlamındadır. Zaten tevhid, Arapça sayıları biliyorsanız vahid bir demektir. Allah'ın varlığı ve birliği. Hanif, Hanifi mezhebiyle karıştırmıyoruz. Hanifi, bakın fazlalığı var. İ harfi. O nedir? Bir mezheptir. Hanif nedir? Dindir. Daha eski bir din, bir peygambere gelmiş. Biliyorsunuz ki dinler peygamberlere gönderilir. Mezhepler bizim. Yani peygamber olmayan insanların yorumlamaları. Yani ben dinden ne anlıyorum? Ne anladım da ortaya çıkartıyorum. Yani bazı alimler e, anladığı şekilde aktarmıştır ve bunlar artık mezhep haline gelmiştir. Bu dindir dedik. Hanif ne diyoruz? İnsanın tabiatına uygun tevhid inancıdır. Yani en eski tevhid inançlarından biridir ve Hazreti İbrahim'in dinine biz tevhid, Hanif diyoruz. Meal ne demektir? Tefsirden bahsettik. Bir de meal var. Kur'an-ı Kerim'i Arapçadan herhangi bir dile çevirmektir. Yani Arapçadan Arapçaya, Arapçadan Türkçe'ye, Fransızcaya, İngilizceye. Buna ben ne diyorum? Meal. Yani Kur'an-ı Kerim'i anlayabilmek için kendi dilime çeviriyorum. Yani yüzde yüz aynı olur mu? Hayır, ama en azından Allah bana ne emretti? Çoğunluğunu öğrenmiş olurum. Şecaat dediğimiz şey yiğitlik, kahramanlık, cesur, cesaret anlamına gelir. Dogma dediğimiz şey ise belli düşünceleri sorgulamadan kabul etmek anlamındadır. Yani işte liderimiz, işte sevdiğim kişi, büyüğüm söyledi, inandım ve bu uğurda ben her şeyi yapıyorum. Hiç araştırmamışım, öğrenmemişim. O şekilde aktarıyorum. Mesela bununla ilgili bir örnek vereyim. Diyoruz ki kıyamet cuma günü kopacaktır. Ama coğrafi şartları düşünelim. Biliyorsunuz ki dünyanın bir küresinde gece olurken bir küresinde gündüz olur. O zaman e, ne oluyor?
Dünyanın bir tarafında kıyamet kopacakken bir tarafında kopmayacak anlamına geliyor. Demek ki bazı hadis diye bildiğimiz şeyler bize birileri tarafından uydurulmuş. Biz bunları araştırmadan inanmışız. Daha sonra da bunu aktarmışız. Özellikle işte Peygamber Efendimiz bunu yemeyi çok severdi, şunu çok severdi, şunu çok yerdi şeklindeki hadislerin de değindiği noktalar bunlardır. Arkadaşlar bu kavramlar ÖSYM'nin en çok sevdiği kavramlardır. Bu kavramları adınız gibi bilin. Zaten sizi elediği kavramlar, diğer çoğu soruları zaten yapıyorsunuz. Bu kavramları bilirseniz birkaç konu da var. Onlar, onları da hallettiğinizde sizin din kültüründen hiçbir eksiğiniz kalmayacak. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.